Ermenistan galibiyeti bize e, iki bin yirmi dört e, Avrupa Şampiyonası'nda çok büyük bir avantaj verecekti. E, maçtan sonra da açıkladığım gibi maalesef istediğimiz gibi olmadı. Hedef galip gelip e, garantilemekti ama inşallah yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonraki maçlarda e, avantajımızı koruyoruz. Aynı ciddiyetle üç maçımız var. E, Ekim ayında önce e, Hırvatistan'da, daha sonra da e, Letonya ile oynayacağız. O maçlarımızda gereken sonuçları alıp e, Avrupa Şampiyonası'na katılma yolunda e, tekrar yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum. Takımın durumu gayet güzel. E, takımımız e, son derece bir aile ortamı içerisinde, hiçbir sıkıntı yok. E, dostluk en üst seviyede. E, o konuda herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. E, İnşallah e, güzel bir e, sonuçla Avrupa Şampiyonası'na katılacağız. Biliyorsunuz buraya Japonya'yla e, bir e, dostluk maçı yapmak için geldik. Ama Japonya şu anda e, gerçekten e, önemli bir e, çıkış yakaladı. E, Dünya Şampiyonası'nda e, ilk on altıya kaldı ve orada Hırvatistan'a penaltılarla elendi. E, şu anda dünya sıralamasında yirminci durumda. E, biz kırk birinci durumdayız. E, ayrıca da baktığımızda dün e, Almanya gibi bir takımı dört bir yendiler. E, bu bir dostluk maçı. Hedef e, özellikle Türkiye'den daha güçlü takımlarla maç yapmak ve bu maçı yaparken de özellikle Hırvatistan ve Letonya maçına kendimizden daha güçlü takımlarla oynayıp burada e, başarılı olmak. E, aynı şekilde yine e, Kasım ayında da e, Almanya'yla yine bir e, dostluk maçı, hazırlık maçı yapmayı planlıyoruz. Böylece Avrupa Şampiyonası yolunda daha hazırlıklı, e, kendi oyuncularımızın e, neler yapabileceklerini, daha güçlü takımlar karşısında neler yapabileceklerini görmek istiyoruz. Böyle bir şey söz konusu değil. Ben maçtan sonra da gereken açıklamaları yaptım. Şu anda Kuntz'la ilgili bir şey konuşmak doğru olmaz dedim. E, puan kaybettiysek hep beraber kaybettik. Biz şu anda yolumuza devam ediyoruz. Hırvatistan maçı, e, arkasından Letonya maçı inşallah e, En iyisini yapmak için hep birlikte mücadele edeceğiz.